Avrupa'nın en görkemli karma projesi, özgün mimarisi ve Ağaoğlu güvencesiyle Maslak 1453'te hayat buluyor. İstanbul'un merkezi iş aksının ve hayatın kesiştiği Maslak'ta yer alan Maslak 1453, toplu taşıma araçlarına, önemli bağlantı yollarına, 3. köprü dahil İstanbul'un tüm köprülerine ve havalimanlarına erişim imkanı sunuyor. Her yere kolayca ulaşmanızı sağlayacak metro kapınızın önüne geliyor. Maslak 1453 konumu itibarıyla holding yönetim merkezlerine, plazalara, ulusal ve uluslararası firmaların yönetim ofislerine komşu. Yine bölgedeki büyük AVM, eğitim kurumları, hastaneler ve 5 yıldızlı oteller Maslak 1453'ün yanı başında. Yaklaşık 2 milyon metrekare inşaat alanıyla Avrupa'nın en büyük yaşam projesi olan Maslak 1453 konut, ofis, home office ve ticari fonksiyonlarıyla İstanbul'un iş ve yaşam merkezi Maslak'ta adeta yepyeni bir şehir. Maslak 1453'te alışveriş, eğlence, kültür, sanat ve spor imkanlarıyla iç içe bir yaşam başlıyor. Bağdat Caddesi, İstiklal Caddesi ve benzerlerinin aksine planlı bir yapılanmaya sahip 1453 metre uzunluğundaki Cadde 1453 boyunca mağazalar, özel butikler, sanat galerileri, restoranlar, dünyanın farklı köşelerinden lezzetler, organik pazar, çocuk eğlence merkezi, Avrupa'nın en büyük spor ve yaşam kompleksi My Club'la ihtiyacınız olan her şey yanı başınızda. Cadde keyfi gün ışığında başka, gecenin ışıltısında bambaşka. Organize cadde kültürünün sonucu olarak araç ve yaya trafiğine açık olan Maslak 1453, 20 bin sakinin yanı sıra 15 dakikalık mesafede yaşayan ve çalışan 1 milyonun üzerinde nüfus için alışveriş, sosyal aktivite, yeme içme olanaklarına kolay erişim imkanı yaratıyor. Sakinleri ve ziyaretçilerine 365 gün kültür sanat aktiviteleriyle dolu bir yaşam vaat ediyor. Gece ve gündüz yaşamına ait tüm faaliyetlere olanak sağlayan sosyal alanlar Maslak 1453'te buluşuyor. Açık hava yürüyüşleri için planlanan yeşil alan, doğayla baş başa olma fırsatı sunuyor. Maslak 1453 İstanbul'da doğal ürünlere erişimi sağlayan pazar alanı ve markaların yer alacağı birçok farklı alışveriş konsepti sizi bekliyor.
Cadde 1453 üzerinde yer alacak birimlerden bağımsız olarak planlanan, dünya mutfaklarından lezzetler sunan gurme restoranlar ve keyifli vakit geçirmeye imkan tanıyan kafeler hayatınıza renk katacak. 24 saat yaşayan Maslak 1453, şehirden kopamayanlara, yaşamın merkezinde olmak isteyenlere hayatın tüm renklerini ve şehrin dinamizmini sunuyor. Bir tarafta doğanın renklerini içinde barındıran konsepti ve mimarisi, diğer tarafta araç ve yaya trafiğine uygun tasarımı. New York'ta Manhattan ve Frankfurt'ta ise Mainstrasse gibi dünya çapında örnekler incelenerek tasarlanan Cadde 1453, alışveriş yapabilme keyfinin yanı sıra farklı lezzetleri tatma imkanı sunuyor. Alışveriş caddesi üzerinde mağazaları, yeme içme mekanları, sosyal, sportif etkinlik alanları ve iş dünyasını buluşturan modern bir yaşam. AĞAOĞLU Maslak 1453, Emlak Konut güvencesiyle.